Evet sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım otuz Ekim beş Kasım arasında sevgili koçları neler bekliyor? Arkadaşlar üç tane kart açıp sizler için bunları yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili koçlar. Arkadaşlar kupaların sekizlisi, kupaların sekizlisi de artık bir takım şeyleri e, nasıl söyleyeyim geride bırakmanız gerektiğini e, sembolize eden bir karttır. E, ve hmm, nasıl anlatayım size? Bu dönem aslında bazı konularda da gözünüzün açılacağı bir dönemi sembolize eder bu kart. Ve e, şöyle söyleyeyim, kart bize şunu der arkadaşlar. Size kötü gelen ne varsa, iş, aşk, yani aklınıza gelebilecek her şey veyahut hayata geçirmeyi planladığınız ve e, umudu kestiğiniz bir takım projeleriniz olabilir bunlar. Diyor ki geride bırak, ilerlemeye devam et. Ee, bir de e, bu dönem arkadaşlar özellikle e, değişim korkusu arkadaşlar. Değişim korkusunu da sembolize eder. Yani e, o yüzden de bir takım şeyleri geride bırakamadığınızı aslında e, sembolize eder. E, kupaların sekizlisi arkadaşlar. Aynı zamanda e, mültecilik arkadaşlar. Mülteciliği de sembolize eder. E, kupaların sekizlisi eğer herhangi bir yere bir iltica planınız olabilir. E, ve bununla ilgili bakalım ikinci karta göre yorumlayacağız. Çünkü e, kupaların sekizlisi sadece e, mülteciliği sembolize eder. Ama bunun iyi mi olacağı veyahut hani sizin için faydalı mı olacağı veyahut sonucu hakkında e, ikinci ve üçüncü kartlara bakıyoruz. Arkadaşlar asaların onlusu bu dönem çok yoğun olacağınız bir dönem arkadaşlar. Aslında başarılı olacağınız ve çok fazla sorumluluk alacağınız bir dönemi temsil eder sevgili koçlar. Fakat bu kart bize her zaman der ki yani beş altı tane şeye, beş altı parçaya bölünme. Mesela işte proje proje çalışıyorsunuzdur ve bir sürü Lola otur kızım. Aa. Yani birçok projeye e, veya birçok şeyi aynı anda yapmaya çalışıyorsunuzdur. Ve bu kartta şunu der. E, bakın evet arkadaş gerçekten güçlü, e, bunları taşıyacak kadar. Fakat e, nedir? Kendi önünü görmüyor. O yüzden e, bu kartta der ki sevgili koçlar, e, Yani bir şeye fokuslan, odaklan ve onun üzerine git. Ee, daha başarılı olacaksın der. Yani kendi yolunu kapatma der açıkçası sevgili koçlar. Aynı zamanda da yeni bir sosyal çevreyi de bu arada sevgili koçlar, e, asaların onlusu temsil eder arkadaşlar. Hadi bakalım son kartımız sevgili koçlar için. Three of Wands. Asaların üçlüsü arkadaşlar. Arkadaşlar asaların üçlüsü e, artık bir takım konulardaki bakın e, şeyde kupaların sekizlisiydi zaten ilk kartımızda. E, artık ileriye bakmamız gerektiğini e, söyler. Aynı zamanda büyüme kartıdır arkadaşlar. İş konusunda veya ilişki konusunda atıyorum işte çok uzun bir birlikteliğiniz vardır. Büyüme nedir? Büyümesi de işte bunun e, olayın daha ciddi boyutlara gitmesi, işte nişandı vesaire. Fakat evliliği temsil etmez arkadaşlar. E, ve der ki bu dönem fikirlerini hayata geçir ve korkusuz ol der bu kart bize arkadaşlar. Ki görüyorsunuz ikilerinde de aynıdır. İkilerde e, iki tane böyle e, şey vardır. Asa vardır ve e, bir elinde de dünyayı tutar ve tüccar gibi giyinmiştir. Yani gemi tüccarı gibi, gemileri olan tüccarlar gibi giyinmiştir e, buradaki bey. Ve burada da ım, aynısı olduğu savunulur bazı tarologlarca, aynı kişi olduğu ve artık e, orada seçimini yaptığı ve burada da artık sonucunu beklediği. Yani e, geçmiş dönemde bir takım seçimler yapmış olabilirsiniz hayatınızda ve bu seçimlerin e, artık sonucunu bekleme modundasınız bu dönemde sevgili koçlar. Evet sevgili koçlar, sizler için otuz Ekim beş Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.